Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimize sayfa düzeni sekmesindeki sayfa seçeneklerini görmeye çalışalım. Hemen deniyoruz. Bakın burada kılavuz çizgisi deniyor. Görünüm ve yazdır var. Şu anda bakıyorsunuz kılavuz çizgisi. Şunlar görüyorsunuz. Görünüyor. Tıklarsanız eğer istenmeyen bir durumdur. Bakın görünmüyor. Hemen tıklıyorum. Ee, isterseniz yazdır diyebilirsiniz. Normalde bakın buraya bir değer yazalım. Şöyle öne çoğaltayım. Bakın. Baskı yönetime bakıyorum. Şu an görüyorsunuz. Şunlarda kenarlık yok değil mi? Şöyle. Ama ben eğer kılavuz çizgisi yazdır dersem şimdi bakıyorsunuz. Bu alanlara alt kısımda bakıyorsunuz. Şu yazdırma kısmı var. Onu çevreledi. Değil mi? Altında kılavuz çizgileri de görünüyor. Tabii şunların üzerinde şey olduğu için kenarlık onlar daha üstte görünüyor ama burada olmadığı halde değil mi, görüyorsunuz. Kılavuz çizgileri görünüyor ve bunlar yazıdan çıkacak anlamına geliyor. Çok tabii e, verilmeyebilir. Şimdi kaldırayım. Daha sonra başlıklar e, deniyor. E, sütun başlığı veya satır numaraları. Ya bunlar normalde tabii görünmesi gerekiyor. Eğer e, kazayla böyle bir durum oluşmuşsa, böyle görünüyorsa buradan geri getirebiliyorsunuz. Yazdırması istenmez ama yazdır derseniz tablo ile beraber sütun başlığı satır numarasında çıktığını göreceksiniz. Bakın görüyorsunuz. Bu tabii çok istenen bir durum değil. Hemen ne yapıyorum? İptal ettim. Ee, isterseniz biraz daha detaya girelim. Hemen ne yapıyorum? Sayfa seçeneklerindeki diyalog kutusunu açıyorum. Bakın burada e, daha önce gördüğümüzde var aslında. E, daha önceki derslerde yazdırmanı ayarlamıştınız. Yani şu kısımda değil mi? Yani açarak yapmıştınız. Aynı şekilde başlıkları yazdır demiştiniz. Yani şurada. Ya buradan da yapılabiliyor. Şimdi gördünüz. Bakın kılavuz çizgisi yazdır değil mi? Şu kısım burada da var. Ya buraya da tik atabilirsiniz isterseniz. Veya aynı şekilde satır ve sütun başlığını yazdır diyebiliyorsunuz. Taslak kalitesi derseniz şayet kenarlığı çıkarmaz. Bakın tıklıyorum. Taslak kalitesi diyorum. Tamam diyorum. Bakıyorsunuz şöyle. Değil mi? Renkleri ve gördünüz. Kenarlığı çıkarmıyor. Geç geliyorum buradan. Taslak değil siyah beyaz derseniz eğer renkli çıkarmadığını görürsünüz. Değil mi? Ve dolguyu da almadı. Tıklıyorum tekrar. İptal ettim şunu.
Ee, daha sonra açıklamalar var. Açıklamalar da normalde çıkmaz tabii ki. Ya ben buraya bir örnek açıklama ekleyeyim. Bakın şöyle açıklama ekleyeyim. Görüyorsunuz. Şu an görünmüyor. Normalde baktığınız zaman yazı, e, yani baskı ön izlemeye bunun çıkmadığını görüyorsunuz. Bu açıklamayı eğer e, sayfada görmek istiyorsanız sayfa seçeneklerine giriyoruz. Bakın buradan. Daha sonra açıklamalar kısmında yok yerine sayfada görüntülendi gibi diyorsunuz. Tamam diyoruz bakın buradan. Daha sonra e, sonucu görmek için baskı ön izlemeye bakalım. Bakın görüyorsunuz. Açıklamalar çıkıyor. Daha sonra e, diğer bir tabloya geçeyim. Daha büyük bir tabloya. Sayfaya sığmayan. Bakın şu tabloda uzun bir tablonuz var ve bunlar sayfaya sığmıyor. Şu e, sayfa sonu ön izlemeye baktığınız zaman yatayda bakın iki sayfa olmuş görüyorsunuz. Yazdırma sırası olarak önce bakın bir aşağı doğru iniyoruz. iki ve üç dört diye iniyor aşağı. Aşağıdaki sayfalar bittikten sonra bakın sayfa beşten sonra sayfa altıya geçmiş. Yani yazdırma yön olarak önce aşağı sonra yukarı. Çapraz düşünün şöyle. Bunu da ayarlayalım isterseniz yazdırma sırasını, sayfa sırasını. E, sayfa düzeninden giriyoruz bakın buradan. Sayfa seçenekleri. Şu an zaten şurada görülüyor bakın sayfa sırası değil mi? Siz eğer önce yana sonra aşağı derseniz yani şu durumda sayfa bir hemen yanında sayfa iki olacak. Aşağısında üç ve dört gibi düşünebilirsiniz. Tamam diyorum bakın. Gördünüz sayfa bir, iki. Ondan sonra çapraz biçimde üç ve dört olacaktır.